Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çekince
Susar mısın?
de arkadaşlar böyle kağıtları çekince bir harfler çıkacak.
Evet arkadaşlar.
Mesela E ise E ile başlayan meyve, sebze, <laughs> ne bileyim yani.
Poşetimizin içinde 28 tane.
İşte böyle isim hariç her şey diyebiliriz.
Ya sus ya.
Böyle yani.
Arkadaşlar bunun içinde 28 tane harf var. Yumuşak G hariç. Bunun içinde harf çekeceğiz ve sonra o şeyle ilgili isim hariç, isim ve özel isim, yani isim ve şehir ismi hariç bir sürü evdeki eşyalar olsun, meyve sebze olsun, her şeyden her şeyi söyleyebiliriz. Öyle. Öncelikle kim başlayacak bilmiyorum. Öncelikle şöyle yapalım. Bence karışmıştı. Çek, ilk sen çek. Taş, makas.
Taş kağıt makasla tak.
3'te biter. 1 0.
Kazanan ilk başta.
2 0. 1 0.
3-0. İlk ben başladım.
Başla. Açın.
Bir tane öylesine seçtim ve 5 saniye açacağız. 5 saniye.
Açar açmaz başlıyor 5 saniye. Aç onu. 1 2 3.
Ne? Nane.
Tamam. Söyle. Sıra bende.
Neyle başladı arkadaşlar? Şöyle yazdık ama Elif Naz'ın kalemi biraz gözükmediği için maalesef.
İçine soktun ama.
Hatta bu turdan sonra ona çıkacak.
10 saniye yok ya. Açar açmaz başla.
1, 2, 3, 3, 3 diyoruz.
C mi bu? Ü mü? Ceviz. Ü mü bu? Ütü.
5.
Tamam, ütü. Ütü.
Haksızlık yaptım.
Ama bu C mi Ü mü?
10 saniye çıktı. Hayır, sen kendin bileceksin.
Arkadaşlar Ü mü C mi sizce? Bakar mısın?
Sen yazdın, ben yazmadım.
<laughs> Ü tamam, bu Ü. Ütü dedim sonuçta, doğru, bana ne?
Hayır, bir de 10 saniye çıktı şu anlık süremiz.
Sen de. Birazdan da arkadaşlar bu videoyu kapatalım. İsim, şehir, hayvan videosu gelecek. Al. Açar açmaz başlıyor.
Ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
E, M, Merkür. <laughs> M, M, meze, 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 meze.
Tamam.
<laughs>
Mandalina'yı unuttun ya.
Meze dedim sonuçta, o da bir yiyecek yani.
Arkadaşlar çekiyorum. Kaç tane aldım? Bir tane almışım.
Bilmiyorum. 1.
Ispanak.
I diyoruz. İyi demedim mi? Ama I ile basit şeyler vardı. Bu arada kırtasiye malzemeleri de, ne bileyim, makyaj ürünleri.
Ya evin içindeki her türlü eşya var arkadaşlar.
Yani.
Mesela sadece isim yok o kadar. İsim ve şehir isimleri yok.
P mi D mi? Şimdi bunu
D o D. Benim D'm öyle olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
E, D, D, Deli, D, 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 D.
Dezenfektan.
Ya.
Şurada duruyor Uber.
Ayo, nerede?
Arkadaşlar bakın şurada duruyor hemen çalışma masamın üstünde. Bakın.
Neyse bakın bir dakika ben size göstereyim.
Bakın.
Elif Naz yüzünden gözükmüyor olabilir ama.
Dezenfektan. Duruyor ya. Duruyor duruyor yani orada akıllıya bakın.
Tamamdır.
Şimdi sıra sende. Yo bende. Bu hangi harf? O.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyuncak vardı. Evde değil mi oyuncak?
Tamam.
Hayır sen söylemedin.
Sen D'yi bildin mi? D'yi bilemedin. Alıyoruz D'yi. Bunlar bilemediklerimiz ortada duruyor.
Hayır şöyle dursun. Ben bunu bilemedim mesela. Sen de onu bilemedin. Bu ne? G. Gez.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gekiz. G. Gel. Gel. Gez. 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 Gel. Gel. Gez. Gizli. Gez işte bitti.
Gözlük.
Abi atasını yok. Duruyor zaten önümde. Göz vardı.
Ne?
Göz.
İ.
1, 2, 3, 4, 5.
İğne iplik. İp, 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 ip. İp.
İp mi? Elif Naz ip ne ya? İp.
İp, ip var işte ya dikmek için kıyafetleri falan.
Aa, şöyle çektim ya. Bunu ben katlamışımdır. U.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
U. U'yla bir şey yok.
10.
Ne var U'yla bir düşün bakalım.
Uf. Tabii de yok da. Yok arkadaşlar, uyuda hiçbir şey yok. Ama bilemedim.
Ben bir su alıp geliyorum.
Sen git su al.
Hadi bekle.
İstersen benim odamda var.
Yok.
Ama yalnızca bir yudum alınmış su var. Çekiyorum. U, C, D, C, C, cezve.
U. Şöyle tamam.
Büyük olandan çekmek istedim biraz da. Bu ne?
Ç. 1, 2, 3.
Ç. Çerez. Çerez, çerez.
Tamam. İçine ne atıyorsun bildiklerine koy.
Abi bir dakika, bunların hepsini ben bilmemiş değilim.
Açıyorum. G ile gözlüğü bilemedim. D ile bir şey bilemedim. Dezenfektan dedim. C, U ile daha demin hiçbir şey bilemedim. Yok zaten. Açıyorum. F. F ile dışından say ya.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
F. Feruk.
Bitti.
F ile ne vardı güldün?
Fesleğen.
Fesleğen var mı evde?
Elif Naz, meyve sebze geçerli dedik ya.
Fesleğen sebze mi?
Evdeki değil.
Fesleğen sebze mi arkadaşlar? Yorumlar açık olursa yazın yani.
Nane demiştim. Nane demiştim. O bir şey olarak.
Tamam, nane yemeklere katılıyor ama fesleğen katılır mı?
Tamam, fesleğen de salata da olur.
Tamam sen seç, saçmalama. Fesleğen salata da olmaz. Fesleğen ye de zehirlen.
Ne olursa olsun fes. Fes. Ama fesleğen var diyor. Bu ne? S.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8 yaptı. S, Z, S, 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 S. 8. S, tamam 8.
8 bir nesne değil. Sadece sayı. Salatalık verdi.
Salata vardı.
Salam var.
Salata.
Sosis var yani. Evde olmasa da arkadaşlar ben salam ve sosis hiç sevmiyorum. Hiç yemiyorum o yüzden.
Ya nasıl gelemez aklıma?
Kameraya bakarak koyuyorum. Bakalım.
1.
Hayır ya, daha açmadım.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5.
T. Tarak. Tarak işte, tarak söyle.
Abi harfler de yani neden bitmiyor ben anlamadım ki.
Tabii ki de bitmez. Daha 7 dakika oldu.
H. H. Havuç.
1, 2, tamam.
Vardır evde.
Bir dakika, bu hangi harf? D. Başlayabilirsin.
1, 2, 3, 4. Bir dakika. D çıktı. O P'ymiş demek ki Elif Naz.
Sana.
Pırasa diyecektim ya. Hayır, bunu o zaman olanları sayıyorum ben.
Tamam. Başla.
1, 2.
Dezenfektan.
Ya biliyorduk. Burada haksızlık var bakın. Yorumlar açıksa haksızlık.
Arkadaşlar burada haksızlık yok. O D'ye benziyor işte.
Ama P dedim. Pırasa diyecektim, izin vermedim. R. Rende. Rende vardır evde ya.
Oha. Herhalde var. Yoğun da herhalde.
Rende. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Başlayabilirsin bu şey. Şaka. Şampuan, şampuan.
Şemsiye geldi ya benim aklıma.
Şampuan geldi arkadaşlar.
Şemsiye vardı çünkü evde.
Evet.
Elif Naz'ın marifeti katlaması. Valla Elif Naz öyle bir katlamışsın ki açamıyorum. Ö, ölü, öküz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Öküz. Oyuncak öküz var. Ölü, öz, özü, üzüm. <laughs> Yok işte. Öküz vardı ama evde oyuncak.
Saçmalama, öküz bir hayvan arkadaşlar.
Tamam. Belki oyuncak öküz vardır evde. Ki var.
K. Kitap.
Kelam. Kalem. Kalem diyorum ya ben. Kalem ya. Kalem ya bu. Bu da Elif Naz'ın marifeti sanırım. Bu ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Elif Naz. Evde bir nesnemiz. Eldiven.
Tamam.
Ama ya öyle ne olabilirdi? Üzüm.
Bilmiyorum. V.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Van. Vakum.
Hayır, onu öbür tarafı koy.
Bak.
Arkadaşlar hileli var ya burada.
Koydum.
Ben görmeseydim bu tarafta olacak.
Y.
Bu ne?
1, 2, 3, <laughs> Y, Y.
X mi? Ne bu? Y.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Y, Z. Gel. Yekiz. Yekiz tamam bitti.
Yelpaze vardı.
Yelpaze yok ki.
Evde olsun olmasın bir eski annesine.
Al.
Ben de. J.
Özüm olurdu ya öyle.
J.
1, 2, 4, 5.
Japon çiçeği. Japon çiçeği. Japon çiçekli sabun.
Jöle var ya, jöle.
Japon çiçekli sabun.
Bu ne ya? B. B.
1, 2.
Bebek başı. Beşik. Beşik. Beşik.
Bebe bisküvisi desene.
Bebek.
Çektim arkadaşlar ben rastgele.
1, 2, 3, 4, 5.
L. Lamba.
Limon ya. Her salatada olur.
İki tane çekti. Sen çek sonra ben çekeyim. Kalan harf de benim tabii ki de.
Bunun hakkını aldım. Abi bir dakika sen <laughs> daha. Bu ne? Ne mi?
Ne?
Bir dakika, ne? İki tane var. Gösterebilirim ama ne? İki tane var.
M'ydi o sana çıkan.
Ne? Aa, bu M mi?
Z, Z, Z bu Z. Orasının çizgisi var akıllı.
E, Z, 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 Z.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8 tamam, 8.
Hayır ya, zerdeçal vardı ya toz. Haras'tan aldığımız ya. Akılsıza bakın. Bakın ben de çekiyorum.
Zerdeçal mı var?
Açayım bir dakika. Açmam lazım bunu. Ne çıktı? A.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ayva. Armut.
Harf kalmadı.
Tamam, bitti.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bu videoyu beğendiyseniz de
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanallarımıza abone olabilirsiniz.
ben tuşuna ve ikimizin
Sizleri çok seviyoruz.
kanallarımıza abone olabilir ve beğenebilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.